Korendy'den kargom geldi. O gün size sormuştum güneş kremi önerilerinizi bekliyorum diye. Kimse önermemiş ama olsun, ben araştırdım ve Korendy'den sipariş verdim. Bakalım bana tester koymuşlar mı, çok merak ediyorum. Hadi gelin. Bu Korendy'ye TikTok'ta şey demişler. Paylaşacaklarını anladıklarına çok tester koyuyorlar. Anlamadıklarını koymuyorlar. İnşallah bana koymuşlardır çünkü paylaşacağım. Koymamışlar. Gerçekten koymamışlar, inanmıyorum. Bu neymiş? Şöyle etiket koymuşlar. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Şey aldım. Retinollü göz serumu. Ha, retinalliymiş, pardon. Retinollü değil, retinal biliyorsunuz retinolün aktif formuymuş. Yeni öğrendim. İçinde ginseng de varmış. Bunu haftada 2 ile falan başlayacağım. Şunu denemek için aldım. Pirinç serumu. Böyle cilde aydınlık veriyormuş, renk tonunu eşitliyormuş inşallah. Bu da retinollü ürünlerimi kullanmaya başlayabilmek için güneş kremim yoktu. Daha doğrusu vardı bir tane fakat yüzümden silgi gibi soyuluyordu. Bu ürünü çok övmüşler. Beauty of Joseon nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu da pirinçle. 50 SPF. Bakalım, deneyelim. İnşallah memnun kalacağız. Değerlendirmelerde görüşürüz.